Burası Rahmi Koç'un Ayvalık'ta açtığı müze. Geçen yıl açılmış. Çok orijinal bir yer olduğunu görmüştüm, haberleri okudum. Eski bir zeytin fabrikasını restore ederek İstanbul'daki Rahmi Koç Müzesi stilinde halka açmış. Mimarisi çok ilginç. Hemen deniz kenarında. Hatta deniz kenarında bir iskele dahi var. Şimdi burayı adım adım gezeceğim. Eski zeytinyağı fabrikasının bacası falan restore edilmiş duruyor.